Merhaba, Erdal Ayhan ben. 37 yaşındayım. Erzincanlıyım. Özel sektörde teknisyen olarak çalışıyorum. İlk araç alırken tamamen ekonomik olması sebebiyle tercih ettik. Ondan sonra da çevreci oluşunu fark ettikten sonra kullanmaya devam ettik. LPG'yi yaklaşık 20 yıldır kullanıyorum. Şu an kullandığım araç LPG'li. 2013 yılından beri bende. Alırken özellikle LPG'li olmasını tercih ettim. Bundan önceki aracım da benzinliydi. LPG dönüşüm firmasında kendim LPG taktırdım. İlk kullanmaya başladığımda tamamen ekonomi açısından kullanmaya başlamıştım. Ama kullandıkça çok çevreci olduğunu fark ettim. Çevreci oluşu da benim için çok önemli. Yaklaşık %30-35 kesin bir tasarrufumuz var LPG ile. Bir tane anım var. O da LPG deposu yerine benzin depomu fullemişlerdi. O da yaklaşık iki katı kadar bir rakam. <laughs> Onun haricinde bir şey yok. Ya birincisi ekonomi dostu, ikincisi çevreci oluşu, ya üçüncüsü de dünya ekonomisine faydası var aslında. Aygaz Otogaz'ı tercih etmemin sebebi çok temiz yakıtı, bir de performanslı bir yakıt. Teknisyen ustalarımızın da tercihi Aygaz. LPG'li araç tehlikeli değildir. LPG dönüşüm sistemi kesinlikle çok düzgün, güvenilir bir sistem. Bu teknisyenler tarafından defalarca test edilmiş bir sistem. Kesinlikle düşünenler varsa taktırıp aracına kullanabilirler.